Rol yapmak çok zor Doruk. Evet, yine bu konu.
Bir şey yok değil mi hala?
Sence var gibi mi görünüyor?
Ben diyorum dışarıdan araştırarak olmaz. Böyle takılman lazım. Benim gibi.
CID'ye girmem lazım.
Hı?
CID'ye girmem lazım.
Evet. O yüzden zaten konuştum Sergeant'la. Ben mülakatı geçmişim ama bırakacağım.
Sen de yapabilirdin. Neden giriş yaptın ki?
Bunu mu? Yani bu kadar tecrübeli değilim. Tek başıma halledemem. Mülakatta bile 50 kere söyledim ben tecrübeli değilim diye ki başta da söyledim, Özgür görevine geri dönerse ben CID'ye falan girmek istemiyorum, vazgeçerim diye. Saha birimleri tarafından bakacağım. Fotoğraf ona ait olan değil mi?
Hangisi, şu mu?
Hmm.
Hı hı.
Okey.
Bugünkü olayı Seyfi'ye ilettim. Bu Erkan Ayberk Ayda meselesi.
İyi yaptın.
Bakacağını söyledi. Bakacak mı sence?
Sanmıyorum.
<laughs> Bir şeyler değişmedi mi?
Orada garip bir şey yoktu çünkü. Hırslılar sadece. Benim anlamadığım kısım, madem kendi dosyalarının konusunda bu kadar hırs yapacak insanlar, bu kadar meraklı insanlar. Ay, ya Ayberk dışında niye kimse CID'ye başvurmadı o zaman onlardan? Çünkü götlerini kasmak zor geldi sahaya çıkamayacak olmak.
<laughs> Hepsi para için yapmıyor mu zaten bu mesleği?
Yani Erkan para için yapıyor o belli de. Ayda'dan emin değilim. Ayda çok para için yapıyor gibi değil. Parayı harcadığı bir şey yok çünkü. Bir ev aldı, bir motor aldı, bitti.
Halledeceğim.
Halledeceğiz.
Halledeceğiz. Yapmak zorunda değilsin ama.
Ama dışarıdan değil. Ya umurumda gibi mi duruyor? Ama dışarıdan değil, içlerinde halledeceğiz.
Başarmam lazım.
Başaramadığında bir şey kaybetmeyeceksin ki. Sen polis olarak görevini yapıyorsun, araştırıyorsun. Başaramazsan haberleri bile olmayacak ama evet, başarmak lazım. Hadi uyuyalım. Yorucu bir gündü zaten.
Sen yat, geliyorum. Hey hey. Başaracağız. Başarmak zorundayız. Öncesi ve sonrası için. Özellikle sonrası için.